Almanya'da çeyiz mağazasına girdim. Tabii ki benim yaptığım ürünlerden çok uzak şeyler var ve ipler maşallah çok pahalı. 6 euro örgüler yapmışlar. Bereler yapmışlar. Ama benimkinin yanından bile geçmez tabii ki. 70 euro. Oo, biz Almanya'ya satış yapalım. 40 euro bir tane bere. Buyurun.
Nein, nein, das
Almanya'da başka neler var? Eldiveni kaça satıyorlar bakalım. Böyle yarım eldivenler kaç liraymış?
Passen da die normalen?
40 euro arkadaşlar. 40 euroya eldiven satılıyor, iyi mi? 35 euro dümdüz eldiven. Vay vay vay. 80 euroya çanta. İpleri pahalı, ürünleri pahalı.